Merhabalar efendim. Ağustos 2025 Aslan Burçları ve Yükselen Aslanları neler bekliyor? Yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Aslan Burçları ve Yükselen Aslanlar, Ağustos ayına başlarken Venüs Yengeç Burcu'nda, yani sizin 12. evinizde. Tabii 12. ev sizin iç dünyanız, içeriye çekilme arzusu, ruhumu dinlendirme ihtiyacı, içsel anlamda huzuru yakalamak için sakin ortamları tercih etmek isteyebilirsiniz. Gizli kalmış duygularınızı keşfetmek, kendi kendinizle vakit geçirmek size iyi gelebilir. Sanatsal ve ruhsal aktivitelerle ilgilenmekten büyük keyif alabilirsiniz. Bu dönemlerde özellikle gizli bir aşk da gündeme gelebilir anlamına geliyor. 1 Ağustos itibariyle birinci evinizde Merkür Retro ve Güneş kavuşumuyla sizi harekete geçirmek ya da geçmişten gelen konular üzerinde düşündürebilir. Tabii ki birinci ev olması kendi iç dünyanızda temsil ediyor. Kişilik, kimlik, özellikle geleceğe yönelik planlar arka planda hazırlanabilir. Baba, otorite, eş gibi figürlerle zorlayıcı bir zaman dilimi olabilir. İletişim kazalarına da aynı zamanda dikkat etmek lazım. Yine 1 Ağustos itibariyle Venüs Yengeç Burcu'nda, Neptün Koç Burcu'nda bir kare açı yapıyor. 9. ev ve 12. ev arasında özellikle özdeğer algımızla ilgili alanlarda sis perdesi, yanılgı, hayal kırıklıklarına dikkat etmek lazım. Neptün daha idealist, daha kontrolsüz yapıları temsil ederken Venüs Yengeç'te daha şefkat, daha koruyucu, daha içe dönük bir enerji taşır. Özellikle böyle zamanlarda yanılgı, belirsizlik, efendime söyleyeyim lüks harcamalara kaçış durumları söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. 2 Ağustos itibariyle Şiron Koç burcunda retro yapıyor 9. evinizde. 23 derece Koç burcundan gerileyecek. Aralık 2025'e kadar da sürecek bir etki. Özellikle Şiron duygusal yaralarımızı temsil ediyor. Kendini yeteri kadar hissetmemek, işte kendi gücünü sorgulama, cesaret eksikliği, ben olmakla ilgili korkuları, kaygıları tetikleyebilir. Tabii bunları açığa çıkarmasının nedeni iyileştirmek kendimizi, kendi iç dünyamızı ve yaralarımızı anlamına da geliyor. Özellikle baş bölgesi ve boyun bölgesine dikkat etmek lazım. 7 Ağustos itibariyle Mars Terazi burcuna geçiyor. Sizin 3. eviniz sevgili Aslan burçları. Mars Terazi'deki durumu zaten düşüktür.
Mars'ın savaşçı bir doğası vardır. Terazi uyum, ahenk, denge ile ilgilidir. Burada tabii ki mücadele etme şeklimizi de gösteriyor Mars. Bir takım kararsızlık, uzlaşma adına bir takım sorunlar, kardeşler ve yakın çevreyle özellikle kararsız kalma ilişkilerde özellikle bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki baktığımızda Aslan Burcu'nun 3. evi hani uyum isteyecek, bir taraftan Mars harekete geçmek isteyecek, yolculuk, seyahat, projeler ön plana çıkabilir. Buraları doğru değerlendirmekte fayda var diyebilirim. Tabii ki hemen arkasından böyle gün gün yorumluyorum. 8 Ağustos Merkür durağan pozisyona geçiyor. Özellikle durağanlık evresinde daha böyle hani donukluk, işte iletişimde karar verememe, kararsızlık, odaklanmak gibi sorunlar ön plana çıkabilir. Yine 8 Ağustos'ta özellikle Mars Terazi burcunda Uranüs ikizlerle olumlu bir açısı var. Üçgen açılar özellikle destekleyicidir. Ama özellikle Mars ve Uranüs patlayıcı bir etkidir. Büyük çıkışlar, özgürlük arayışı söz konusu olabilir. Daha zihin hani aktif olabilir, daha yaratıcı projeler ön planda olabilir. Sosyal medya konusunda yenilikler, özellikle dijital alanlarda yeni fikirler ön plana çıkabilir Aslan burçları için. Yani hareketli bir dönemi gösteriyor. Yine 9 Mart'ta Mars Terazi burcunda, Satürn Koç burcunda bir karşıtlık var. Özellikle bu karşıtlık 9 ve 3 aksında olduğu için içsel çatışma, içsel öfke, dışarıya atılamamış, paylaşılamamış öfkeyi gösterebilir. Otorite kişilerle zorlayıcı gecikmeler, engellenmeler, zorlanmalar yaşanabilir. İçsel anlamda gerginlik, öfke patlamaları, buna dikkat etmek lazım. Otorite figürlerle çatışmamaya özen göstermek gerekiyor böyle zamanlarda. Ve 9 Ağustos 2025 Kova burcunun 16 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay Aslan burcunun tam karşıt evinde, yani ikili ilişkiler, partner, ortak, açık düşmanlıklar, hani dolunay kapalı olan şeyleri aydınlatıyor biliyorsunuz. İşte gerçeklerin açığa çıkması gibi bir teması var. Duygular öne çıkıyor. İşte benlik, kimlik, karşımdaki ben mi, karşımdaki mi baskın. Bunları ön plana çıkartıyor. Tabii ki Kova burcu zaten Uranüs demektir. Sürprizler, krizler, aydınlanmalar söz konusu olabilir. Özellikle ikili ilişkiler, dostluklarımızda krizleri temsil edebilir. Bu dolunay özellikle baktığımız zaman hani kendi kalıbıma sığmıyorum, kendi böyle hani sınırlarımı aşmak istiyorum gibi böyle büyük cesaretler de verebilir. Ama retro Merkür'ü unutmayalım, bir de durağan pozisyonda. O yüzden eylemlerimiz biraz sıkıntılı olabilir. İkili ilişkiler, evlilik ve ortaklık konuları biraz sıkıntıya girebilir. Dikkatli kullanmak, yani zamanı dikkatli kullanmakta fayda var. En azından 11-12 Ağustos itibariyle Merkür Retrosu'nu bitiriyor. Venüs Jüpiter kavuşumu var 12-13 Ağustos'ta.
Özellikle hani burası güzeldir. Yengeç Burcu da Aslan Burcu'nun 12. evi, ilahi adalet, ilahi destek, efendime söyleyeyim şans ve fırsatlar, görünmeyen şans fırsatlar görünür hale gelebilir. Hani bu açılara dikkat ederseniz 12 Ağustos'u bence doğru kullanın. Venüs Jüpiter Yengeç Burcu'nda kavuşuyor. Sevgi, aşk, bereket, büyüme, gelişme, şans gezegeni bir araya geliyor. Özellikle mutluluk ve pozitif gelişmeleri ön plana çıkartıyor. Sevgi ve şefkat çok yoğun olur. Aile, ev ortamı, huzur, mutluluk hakim olur. Duygusal bolluk, duygusal iyileşme, duyguların iyileşmesi gibi konular daha çok ön plana çıkar. Merkür artık 14 Ağustos itibariyle daha bir hız kazanır. Sorunların çözülmeye başlaması diyebiliriz Merkür ileri harekete başladığında. 15 Ağustos'ta Merkür Mars arasında yine olumlu bir açı var. Özellikle bu açılarda da daha enerjik oluruz, daha kararlı oluruz. İletişimde kendi fikrimizi cesurca çekinmeden ortaya koyabiliriz. Daha diplomatik, daha zarif ve uyumlu bir iletişimi destekliyor 15 Ağustos. Mutlaka değerlendirmekte fayda var diyebilirim. 19 Ağustos'ta Güneş ve Şiron karesi var. Güneş Şiron karesi kimlik, benlik, yaşam enerjisi, bunları iyileştirmek, bilgeliğin ön plana çıkması, işte şifalanma ama kare geçmiş konuların şifalanmasını da beraberinde getirebilir. Büyüme, iyileşme süreçlerini de hızlandırabilir. İşte doğru değerlendirmek çok önemli arkadaşlar burada. 22 Ağustos itibariyle Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Tabii Başak Burcu sizin ikinci eviniz. Para konularınız, finans konularınız, sahip olduğunuz değerler teması ortaya çıkıyor. Para konularında biraz daha detaycı, daha analist, daha düşünceli, daha düzen, tertip ya da planlama kurmak isteyebilirsiniz. Planlama yapmak isteyebilirsiniz. Tabii ikinci ev sağlıkla ilgili konuları Güneş Başak Burcu'nda sağlıkla ilgili konuları temsil eder. Sağlıkla ilgili alanlarda kazançlar, beslenme, hijyen konuları da ön plana çıkabilir bu süreçte. 23 Ağustos'ta Venüs Yengeç Burcu'nda Şiron'la bir karesi var. Duygusal anlamda hassasiyetin arttığı bir dönemdir. İçsel anlamda kırıklıklar, kırgınlıklar, duygusal acılar ön plana çıkabilir. Sevgi ve güven konusunda bir takım olumsuzluklar yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. 23 Ağustos'ta ise Başak Burcu'nda, yani sizin ikinci evinizde, para evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. 0 derece Başak Burcu'nda bu yeni ay özellikle detaylara odaklanma, işinizi geliştirme, büyütme, işinizle ilgili bir temizlik, düzen, sorumluluk alma, çalışkanlığın ön plana çıkması demektir. İşte parayla ilgili konularda yeni bir düzen kurmak, yeni bir sistem kurmak, günlük rutinleri ve verimliliği artırmak isteyebilirsiniz. Yani bu size yarar aslında. 24 Ağustos'ta Güneş-Uranüs karesi var. Güneş-Uranüs karesine dikkat etmek lazım. Ani değişim, gerilim, Kontrol, düzen, para konusunda para girişleri, para çıkışları, harcamalar ve kazançlarınızla ilgili planlı olmanız gereken bir zaman ya da alternatif plan seçenekleriniz olsun ki ani değişen olaylar karşısında esnek davranabilmek, yedek planlarınızı harekete geçirmek size iyi gelebilir. Sevgili Aslan burçları, bu anlattıklarımın olumlu taraflarını, olumlu yönlerini kullanmaya çalışalım hep birlikte. 25 Ağustos itibariyle Venüs Yengeç burcunda seyrini bitiriyor ve Aslan burcuna geçiyor. Yani birinci eviniz daha görünür, daha ön planda, daha sahnede olacağınız bir dönemi işaret ediyor. Özellikle ilişkiler, sahne, sanat, moda, estetik gibi konularda parlamayı beraberinde getirebilir. Birinci ev ön plandayım, sahnedeyim. Tabii ki flörtler, tutkulu aşklar, partnerden ilgi bekleme, hayranlık, takdir bekleyebilirsiniz. Kıskançlık, gurur krizleri bunları da beraberinde getirebilir. Çünkü Venüs Aslan Burcu'ndayken Plüto ile karşıtlık yapacak. Tabii burada bir takım krizler, değerlerinizle ilgili krizler, kendi kişiliğiniz ve kimliğinizle ilgili bir takım krizleri meydana getirebilir. Lütfen bu açılar altında daha sakin kalmak önemli. İlişkilerde güç tutkusu, dönüştürücü deneyimler, tutkulu ama zorlayıcı ilişkiler söz konusu olabilir. Duygusal ve psikolojik anlamda bastırılmış duyguların yüzeye çıkması, derin yüzleşmeler, gölge yönlerimizle temas etmek, irtibat kurmak, buraları iyileştirmek gibi konular ön plana çıkar. Buralara da dikkat etmek gerekir. 27 Ağustos'ta Venüs'ün Neptün Koç burcundaki böyle arasında güzel bir 120'lik açı var. Tutkulu aşklar, işte ruhsal aşklar, ilahi sevgi, yaratıcılık, sahne, aslında Aslan Burcu'nda para, müzik, dans, tiyatro, görsel sanatlar gibi konuları destekleyen bir açıdır. Eğer bu alanla ilgileniyorsanız mutlaka buraları da değerlendirmenizi tavsiye ederim. 29 Ağustos'ta Uranüs-Neptün sekstili var. Özellikle bu iş fırsatı olabilir. Hayatınızda önemli değerlendirmeler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ve tabii ki Merkür ve Şiron üçgeni yine sözel şifa, sözle şifalanma, konuşarak iyileşme, terapiler ya da rehberlik almak gibi konularda şans ve fırsatlar ay sonuna doğru gelmeye başlıyor arkadaşlar. Özellikle böyle zamanlarda işte 31 Ağustos Merkür Şiron üçgeninde danışmanlık almak, psikolojik tedavi, zihni boşaltmak, konuşmak, kendi iç dünyana yönelmek gibi konular size iyi gelebilir. Evet, zorlu bir Ağustos ayından geçiyoruz. Hepimize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.